Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bu derste Currency Conversion mikroservisinden Currency Exchange mikroservisi nasıl çağıracağımızı görelim. Şimdi yapacağımız şey e, buradan Currency Exchange mikroservisini çağırmak istiyoruz ve bunu yapabilmek için REST template kullanacağım. E, REST template, REST A P I çağrılarını e, yapmak için kullanılır. E, buraya geliyorum ve e, diyorum ki new REST template template. Bu benim import etmemi istiyor. Geliyorum, import ediyorum. Ve e, REST template'in altında e, bir metot gelecek. Bu metodun ismi get for entity. E, bu metot e, yardımıyla e, aslında bir get isteği göndereceğiz ve bir e, nesneyi geri almak istiyoruz. E, bu nedenle bu metodu kullanıyoruz. E, ilk olarak bizden diyor ki bana e, U R L'i söyler misin? Bizim buradaki U R L'imiz, istek atacağımız U R L'imiz tabii ki de e, Currency Exchange Service'in U R L'i. O yüzden geliyorum ve burada U R L'i belirtiyorum. Tabi burada e, U R L'in çalışıp çalışmadığından da e, emin olalım. E, geliyorum, buraya istek atıyorum. E, tamam, güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. U R L'imiz doğru çalışıyor ve isteği atabiliyoruz. E, tabii e, burada burası hardcode bir şekilde yazılmış. Hani burada U S D'yi bu şekilde e, bırakmak istemiyorum. Buradaki değerleri e, path variable'dan alıp e, buraya basmak istiyorum. O yüzden buradaki e, değişkenleri değiştirip e, bir e, parametre şekline çeviriyorum. E, burada bizden bir e, response type bekliyor. E, bu response e, yapıya e, dönüştürülmesi gerekiyor. Response'umuz tabii ki de ne olacak? E, currency conversion class olacak. E, bizim işin sonunda bunu e, dönmek istiyoruz ve gelip buraya bunu yazıyoruz. E, göreceğiniz üzere e, Currency Conversion yapısının e, Currency Exchange Microservice'in yapısıyla e, meşleştiğini, e, eşleştiğini zaten e, anlayabilir ve görebiliriz. Yani nasıl anlayabiliriz? Bizim e, bu e, bean'imizde, diğer bean'imizde from from'la, to to'yla, e, convert multiple ve environment'ta e, birbiriyle e, otomatik olarak maplenip e, eşleniyor. E, conversion servisinin bir parçası olarak amount'u ekleyeceğiz. Ayrıca total e, calculate amount'u da hesaplıyor olacağız. Aktarmamız gereken e, bir sonraki şey de from ve to değerlerinin e, ne olduğuyla alakalıdır. Bu değerleri ilk önce buraya vermemiz gerekiyor. Bununla alakalı olarak da bu get for entity bir parametre daha alan bir e, yapısı daha var. E, buraya da e, şöyle söylüyorum. U R L variables e, adlı bir e, obje göndereceğim. U R L variables olarak. Tabi bu U R L variables e, ne objesi olacak? Aslında bir hash map olacak arkadaşlar bu. Gelin buraya hash map olarak bunu e, verelim. E bunu hatta şöyle import edelim. Tamam, güzel. Bu bir string alacak. Ops, yanlış yere yazdık. String alacak. String'e string olacak. U R L variables diyeceğiz. E, bu objeyi bir oluşturalım. Hash map Tamam, süper. Buraya kızdı. String'in ismini doğru vermemiz gerekiyor. Ee, şimdi burada e, hashmap'te klasik put add e, metotları e, yardımıyla içerisine bir e, ekleme yapmamız gerekiyor. İçeri put değerlerimi vereceğim. Burada benim değerlerim ne? Tabii ki de e, from value ne? From e, path variable'dan alınan e, değerleri buraya aslında e, setliyorum. E, bir de bizim e, to'ya ihtiyacımız var. E, burada U R L variables e, benim için buradan e, parametre path variable'dan aldıklarımı buraya from ve to içerisine koyacak. Bunlar da arkadaşlar buraya gelip e, benim için e, içerilerine setlemesini sağlayacak. Tamam, bence e, çok güzel gidiyoruz. Herhangi bir e, sıkıntımız yok. Ama daha halen daha gördüğünüz gibi basit bir REST A P I çağrısını yapmak için e, yapılacak birkaç adımımız da e, var. Öyle hemen e, bitmiyor. E, şimdi şöyle yapacağım. E, bunu bir e, değişkene atamak istiyorum. Tamam mı? E, hemen new local variable diyeceğim ve bunu bir e, response e, entity atacağım. Ve bir response e, entity'den arkadaşlar bir get body dönüyor. <clears throat> Bu get body içerisinden e, dönen değişken ilk önce bir bunu tabii ki de e, bir local variable'a bağlayalım ve bunu <clears throat> tabii currency conversion olarak bağlayalım. Fark ettiğiniz üzere bakın e, get body bize bir response döndü ve biz response döneceğini zaten currency conversion dön demiştik. O da bize currency conversion <clears throat> geri döndüğünü bize belirtiyor. E, şimdi artık gelip e, şunu yapmamızı e, gerekiyor. Artık bizim e, return değerlerimize gelip bunları tek tek setlememiz gerekiyor. Öncelikle şurayı tamamıyla kaldırıyorum. Tamam, şurayı komple siliyorum. İlk olarak I D belirlememiz gerekiyor. Tamam mı? Şimdi benim I D'm e, currency conversion'da var. İlk olarak I D'yi buraya alıyorum. Tamam, süper. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Benim e, from değerim ve to değerim e, zaten path variable'dan geliyor. Bunda da herhangi bir sıkıntı yok. Benim quantity'm de e, aynı şekilde e, path variable'dan geliyor. Bunda da herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi conversion multiple değerimde currency conversion get conversion multiple'dan e, geliyor olacak. Tamam, bunda da e, herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. E, ve artık şimdi şöyle yapacağız. Burada da bir e, çarpım e, geri döndürmemiz gerekiyor. Quantity e, buradan math kütüphanesinden yararlanacağım. Multiply'dan. E, currency conversion get conversion multiple değerimle bunu çarpacağım. Çünkü yani bizim en azından e, günün sonunda bir hani değişim, yani bir exchange yapıyoruz. Burada çarpımı e, değerini kullanıcıya basacağım. Ve son olarak da benden şey istiyor artık. Diyor ki bir e, get e, environment değeri bas. Tamam, şunu şöyle gelelim. Tamam, süper. Ee, bu bana bir kızıyor. Diyor ki Ee, multiply dedin diyor. Tamam dedik. Ha, şuraya bir parantezi kapatmamış olabilir miyiz? Bence ops. Get environment'ı da bunun içerisinde alacağımızı söyledik. Şu multiply'ı kapatmadığım için bana kızıyor büyük ihtimalle. Ve şunu şöyle artık kaydedebilirim. Ee, burası bana kızıyor. Ee, buranın bana kızmasının sebebinin de şu olduğunu düşünüyorum. Sanki buraya biz bir adet e, fazla değişken mi verdik yoksa bir adet az değişken mi verdik? Neleri verdik, neleri vermedik bir daha bakalım. Ee, I D verdik, from verdik, to'yu verdik. Quantity verdik, e, çarpılacak değeri verdik, multiply'ı verdik, bir de environment'ı verdik. Peki biz buraya gelelim. Conversion'da neleri vermiştik? I D verdik, from verdik, to'yu verdik, amount verdik, countable multiply verdik. Total calculate diye bir değişkenimiz varmış. E, bu total calculate'i e, biz vermemişiz. E, veya bakayım doğru mu? Conversion multiple'ı vermemişiz aslında. Aslında yok, verdik. Quantity ver. Amount. Hmm. Amount'u mu atladık acaba arkadaşlar? Ee, bir daha bir geri dönüyorum. Aa, amount'u atladık. Aslında amount diye bir şey olmaması gerekiyor. Biz bunu e, niye amount olarak ekledik? Quantity olarak zaten vardı. Ha, Currency conversion'a gittik. E, tamam. Fark etmez. İsimler e, bu şekilde de olabilir. Herhangi bir problem yok. E, I D, quantity tamam. Amount quantity olarak verdik. Şöyle bir daha gelelim. Ee, ne dedik? I D from to amount. Conversion multiple. Total calculate. Bize diyor ki okey, pardon. Çok pardon arkadaşlar. Bakın hiç e, ilk olarak değerin e, şeyine baksaydık zaten e, bizim burada hatamızın buradan kaynaklandığını görürdük ki hatada bakın direkt gitti. Parantezi e, bir tık fazla koymuşuz. Bakalım şimdi uygulama ayağa kalktı. Bakalım bir geri döndürelim. E, elimizde neler var neler yok. Bir bakalım ne dönecek. Şimdi arkadaşlar buraya geliyorum, tamam mı? Bu servise, bu U R L'ime istek atıyorum. Bakın tamam, burada herhangi bir e, şeyimiz yok, sıkıntımız yok. Bu bizim zaten klasiğimiz. Şimdi buraya şöyle yapacağım. Geliyorum. U R L'imden bizim conversion U R L'imi alıyorum. Ve buraya basıyorum. Bakın I D, hatta şöyle gelin arkadaşlar. Şunu şöyle yapacağım. Bir geri gitsin. Şimdi şuradan geleceğim. Bakın. I D burada bizim tanımladığımız I D değil mi? Herhangi bir sıkıntı yok. Bunu nereden almıştık? D B'ye kaydetmiştik. Güzel. D B'den from U S D aldı, U S D bastı. I N R'i aldı D B'den, U E I D bastı.
Amount aynı şekilde ee, gitti D B'den aldı. Buraya bastı. Conversion multiple'ı aldı, geldi. Buraya bastı. Total calculate'de bunların çarp, çarpımı olan altı yüz elli bize verdi. Hangi ortamdan bize bilgiyi sağladı? sekiz binden. Environment sekiz bin. Neresi? Burası. sekiz binden aldığı bilgiyi nereden geldiğini bize belirtti. Aslında artık birbiriyle etkileşim haline girmesini sağlayabildik. Çok güzel. Bu çalışmanın ardından bu ilişkileri kurduktan sonra artık Spring Cloud'daki Alice Harikalar Diyarı'nı keşfetmeye hazırız. Sonraki birkaç adımın çok daha heyecan verici olacağına eminim. Öyleyse kahveni al, hazırlan. Bir sonraki adımda görüşmek üzere.